Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mixed'in Monte Grappa haritasındayız. Battlefield 1 tabii ki de her zamanki gibi. Yani başlangıçta uçak aldım. Eğer patlamazsak uçakla devam edeceğim. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Göreceğiz ki bir tane avcı uçağı peşime takıldı.
Panzer in Sicht!
Bakalım ne olacak, göreceğiz. Şurada biri var. Bunu aldık. Arkamdaki eğer sen de arkamdaki, hadi patlattım onu. Geçtim şuraya, haydi.
We have taken objective Edward.
Çok güzel bir başlangıç ama hani patladı, patlayacağız. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Return to the combat area.
Evet. Yani o ilk şey yaptığımda bırakmamam gerekiyordu. Çünkü orada zaten motor büyük ihtimal ihtilaf olmuş. Haliyle toparlayamadık. Şurada biri öldü. Onun bir ne yapsak şöyle gidelim. Böyle gidelim. Arkamdaki atlamamış olsa hiçbir sıkıntı yaşamayacaktım. Ben uğraşmış olmayacaktım.
We have taken objective Duff.
Her zamanki gibi bize olan oluyor. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Denk gelirse yine alacağım uçak. Alçıtepe operasyon çektim ilk videomda. Orada da söylemiştim. Arkadaşlar Yasin Erkoç kanalındaki takipçilerimiz benim ekranımı göremiyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yemin ediyorum çölek ise kutup ayısı çıkacak karşımıza ya. Nerede o? Öldü. Yani arkadaşlar benim ekranımı görmek istiyorlar. Benim oynayışımı görmek istiyorlar. Ben de onun istinaden bir kanal açtım. İlk açtım. Hayır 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 hayır. Lan ölmüş. İlk açtığımda operasyondu. Ölecek, ölecek, ölecek. Ölmedik. Çok iyi. Ama operasyon çok kısa sürdü. 9 dakika sürdü. Onun için biraz daha bu videoyu erken atma ihtiyacı duydum.
A sentry kit is available near your location.
Böyle bir video çekelim dedik. Bura bayağı karışık ama.
Yasin'le de tabii ki oynadığımızda onunla da video çekerken beraber yine kayıt alacağız. O kayıtları da izleyebileceksiniz. Benim amacım burada sizin isteğinize göre, istediğiniz göre ben de yaptım.
We have taken objective Butter.
Bak bak burada görüyor musun? Allah'ım yarabbim. Ben de kendi ekranımı paylaşmak istedim kendi kanalımda. Hoppa, biri daha gitti. Çok çok iyi gidiyoruz. Çok çok iyi gidiyoruz. Hayır hayır hayır. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Güzel. Ne lan? Kendi adamımız bayağı karışınca ortalık. Neye uğradığını şaşırdık tabii. Geliyorlar mı bilmiyorum. Şu anda burada birisi var. Hadi lan, nasıl ölmedi ya? Çok iyi. Allah, uçakla değil de pilotla öldürüyoruz anasını satayım. Böyle bir şey yok. Millet pilotla patır patır vuruyor biz. Uçakla pardon. Ya arkadaş. Sıkıyor aşağıda.
We have taken objective Charlie.
Böyle bir gidelim diyeceğim de bu silah da uzağa hiç vurmuyor. Çok yakından iyi vuruyor. Ondan dolayı pek de böyle yaklaş. Aha. Sen benimsin. Evet. Evet. Çok güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Senin silahın nerede? Abi alamıyorum silahı. Niye alamıyorum? Allah'ım. Şurada biri var. Şurada biri var. Onu öldürelim. Nerede o? Çok iyi. Hadi. Ha. Bana silah lazım. Aha. Tam da <laughs> taarruz geldi. <laughs> Hadi hayırlısı. MP18 dürbünlü. Çok iyi. Çok çok iyi. Hadi bakalım. Çok iyi bir başlangıç. 10'a 0. Yani ooo, çok çok iyi. MP18'in de böyle bir şey var. İyi kullandığınız zaman çok ölümcül bir silah. Aşırı ölümcül bir silah oluyor. Bakalım burada adamlar var. Burada adamlar var. Evet, öldü. Arkadan geldi. Tabi bu silah da haliyle çok sağlam bir silah.
<sighs> Uçak, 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 uçak yok. Uçak yok. Şimdi ne yapsak? Yani birazcık taarruz gibi gittik. O zaman şöyle yapalım. Taarruz'dan annihilatör alalım. Bu silah çok yakından aşırı etkili arkadaşlar. Yani affetmez. Tabi bazı ballı arkadaşlarımız SMG 08 mi ne saçma bir silahsa onunla 100 metreden 200 metreden kafadan aldığı için sniper gibi. Hop hop hop. Bunu ben nasıl vurdum anlayamadım. Demek hop çok iyi. Of of. Hadi be. <laughs> Bu oyunda ilk sınıf olarak, yani taarruz işte sığıya sınıfı olarak en çok oynadığım taarruz sınıfıydı. Hah, uçak geldi. Ortaya biraz karışık olacak ama yapacak bir şey yok. Taarruz sınıfını direkt en üst rütbeye çıkartmıştım daha başında. Yasin de çok iyi bilir. Doğduğum gibi koşardım. Ve tabii eskisi gibi değiliz. Artık biraz daha dikkatli oynamaya çalışıyoruz.
Feindlicher Soldat! Da!
Çünkü Battlefield öyle langur lungur oynayamazsın. Eyvah. Orada hiç oraya girme. Hiç oraya girme. Orası bizi yakar. Orası. Bak bak bak. Bak Burton bak. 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 Burton sıkıyor bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Baş belası ya. Evet hadi hadi toparladık. Şimdi A'daki bölgede orada bir <clears throat> anti-air var. Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Bizi oraya yaklaştırmayacak ama şu uzaktan uzaktan vurup öyle hop sal.
Soldat da drüben!
Evet. Hemen kaç. <laughs> Hemen kaç. Hayır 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 hayır. Lan bak mousepad'in azizliğine uğrayacaktık ha az kala. Vallahi azizliğine uğrayacaktık. Kayıyor.
Vorsicht! Ein Soldat!
Bak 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 bak.
Da ist einer ihrer Soldaten!
Oo çok güzel. Bir şey nasıl? Orada nasıl kimse ölmedi ya? Vallahi şaşırıyorum bu işlere ya. Harbi diyorum şaşırıyorum ya.
Biri daha en başta uçak kullananlar var zaten. İyi gidiyoruz bakalım. Hadi.
We have lost objective Duff.
Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
Bakalım hadi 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 hadi. Şurada
An enemy airship is en route.
aldık aldık. Olamaz. Abi kanat çok güzel. Aşağıdan aşağıdan. Aşağıdan dikkat dikkat. Ya elimden geldiğince ölmemeye çalışacağım tabi de. 100 yıldız bir avcı uçağı <laughs> gelmediği sürece biliyorsunuz onlar bu oyunun en baba kişileri, ne hikmetse. Ne hikmetse. Yani çözemedim bir türlü olayı da. Hadi nerede, kimse yok mu?
Feindlicher Soldat gesichtet.
Böyle salalım. Hadi öldü. Evet. Güzel. Güzel. Alçaktan. Bir daha yenileyelim. Oraya döneceğiz çünkü.
An enemy airship has arrived.
Diğer taraftan mı dönsem ama anti-air var. Yani ondan tırsıyorum. O da var. Şöyle bir şaşırtmaca yapalım.
We have taken objective Duff.
Oha. Dreadnought mu geldi? Öyle hop. Biraz bırakamadım ama ah, ölmediler. Of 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 of. Of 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 of. Kanat çırpmak lazım yoksa kurtulamazsınız arkadaşlar. Kanat çırpmayı öğren. Ya.
Halfway there, we have the upper hand.
Ya Allah abi, benim bak, benim ana bölgemin oradaki ya. Ben böyle bir şey yok.
We have lost objective Edward.
Hiç yani ummadığım yerden yedim ya. Ha, var uçak. Hadi bakalım.
Ich sehe ein Flugzeug.
Gel gel. Şu an seninle uğraşamam. Oo, beni gördü. Buradaki halen burada mı bilmiyorum ama beni acayip kovalıyor. Ya bir gel gel. Bir gel sen. Gel oğlum. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah.
Return to the combat area.
<laughs> Ya. Ya abi işte adam akıllı birisi arkamda dursa yemin ediyorum düşüremezler de. İşte yok yani.
We have lost objective Butter.
Yok ha buyur. Yok. Şans. Harbi şans. Aha uçak geldi. Çok iyi. Vallahi çok şanslıyız. İyi uçak geliyor ha. Şu chat'i kapatalım. Çok yer kaplıyor. Boş boşuna. Diyorum avcı uçağı falan. Bak bak. Bak. Aha burada. Bak.
We have taken objective Edward.
Allah'ım ya. Bunu hala patlatamamışlar ya. Ya bak. Halen sıkıyor ya. Düşman uçak o.
Return to the combat area.
Yani gözükmüyor zaten, belli. Burada biri var mı? Hadi biri çıksın şuradan hadi. Lan niye yok? Şurada mı var? Evet orada. Oo, hepsi burada, hepsi burada.
Feindsoldat in Sicht!
Hepsi burada. Abi. Oo, aman. Aman ya, bu Monte Grappa'da uçak kullanmak gerçekten çok zor arkadaşlar.
We have lost objective Charlie.
Bunu bir bilin yani. Burada çünkü dağın arkası en güvenilir yer. Yani bir avcı uçağı, bakayım yine bir bak bak geliyor geliyor. Gel. Gel gel. Bak yine patlayacağım herhalde abi.
Return to the combat area.
Bak pezevenk geliyor üstüme. Kamikaze yapıyor pezevengin oğlu. Başka bir sik bildikleri yok ki.
We have lost objective Edward.
İyi, güzel. Yenile yenile yenile. Bu bir daha gelecek çünkü eminim o bize taktı kafayı. Gelecek o. Gelecek. İlla gelecek o. Neredesin? Bakalım.
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten!
We have taken objective Charlie.
Şurada bir tane var. Sen bak burada da olabilir. Dikkat etmemiz lazım. E'yi almış adamlar. Direkt uçak savara geçer. Hadi girelim. Neredesiniz? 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 Aldı o. O öldü. Öldü. Çok güzel. Dağılmasyalar hemen.
We have lost objective Charlie.
Böyle. Oo. Hadi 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 hadi.
We have taken objective Butter.
Evet hadi hadi. Onu nasıl ya, üstüne düşmedi mi? <laughs> Allah'ım yarabbim. İmkansız bir şey. Arkadaşlar yani bu kanalda sadece Battlefield 1 çekmeyeceğim. Tahminim yani of aman aman dikkat. Delta Force çekmeyi de düşünüyorum. Bir de Hunt Shadow var. Onu da çekmeyi düşünüyorum. Yani böyle farklı oyunlar deneyeceğim. Battlefield 5 de olacak. Belki hani 2042 gibi oyun olmadığı için Battlefield 4'ün eğer serverları dolu diye biliyorum, hatırlıyorum. Bak. Bak kendi adamımla çarpışıyorum. Allah'ım yarabbim. Battlefield 4'ü de Bir konuşturun amına koduklarım. Bir konuşayım durun. Sikeceğim ha. Bir rahat bırakın ya. Allah Allah ya. Ya Battlefield 4'ü de oynayabilirim büyük bir ihtimal. Yani teknolojik bakımdan olduğu için. Çünkü 2042 çok kötü. Oynadım. Denedim. Gerçekten çok kötü. Bakacağım yani böyle bu tarz oyunları oynamaya çalışacağım. Elimden geldiğince paylaşacağım. <clears throat> Belki PUBG de olabilir.
We have lost objective Duff.
Var çünkü bu oyunlar elimde var. Yüklü. Bir tek Battlefield 4 değil, onu da yüklerim.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten.
Sıkıntı yok zaten. Şuradan bir tane hemen alalım. Şurada hemen bir tane buraya bir bombiş şöyle bırakalım. O ölecek. Bak ne oluyor bu uçağa? Ne oldu? Bir anda sanki bir şey çarpmış gibi döndü.
We have taken objective Edward.
Ne oluyor abi? Allah'ım ya Rabbim ya.
Return to the combat area.
Çözemiyorum bazen şu oyunun şeylerini. Saçma sapan şeyler olmak üstüne yok oyunun. Hadi hadi, nerede bu millet? Nerede? Aha. Yakaladım seni. Seni yakaladım. O özel asker. Onun ölmesi biraz zor gibi. Evet. Özel asker ama orada, evet oradalar hemen. Hemen dön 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 dön.
Soldat gesichtet!
Şuradalar. O. Abi o. Ben de nasıl ölüyorlar <laughs> ya? Şurada.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Of çok iyi be. Abi çok iyi gidiyoruz. Yani elimden geldiğince oyun çekeceğim arkadaşlar. Yani biz de çalışan insanlarız. Sonuçta bizim kendi işimiz değil. Kendi işimiz olsa biraz daha fazla belki vakit ayırırız ama kendi işimiz olmadığı için haliyle. Oo, burada tank var, dikkat. Ama ben de işime gidiyorum, gelip geliyorum eve, yorgun oluyorum. Haliyle video çekmesi zor oluyor. Bazen Yasin'le de konuşuruz zaten, biliyorsunuz, söylemiştim size. Zor oluyor yani, kolay da değil. O özel asker halen ölmemiş. Bunu öldürmek lazım. Bu dediğim oyunları elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Battlefield 5 olur.
Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
İşte 4 olur. Oo, öldürdük onu. Şöyle bir tane yapalım. Lan bırakmadım mı? Ya tuş. <laughs> Ya var ya, bir sürü kişi ölecekti orada ha. Bak. Nerede o?
Vorsicht!
Şurada.
Das ist einer ihrer Soldaten!
Şurada. Hala şeyine dikkat et. O bizim bir tarafımıza girer. Evet, tehlikeli bölge olan A bölgesine doğru gideceğiz herhalde, öyle gözüküyor.
We have taken objective Duff.
Herhalde herkes orada. Bakayım. Şuraya bir bomba bırakalım.
Şöyle. Yatar hemen tarayacaklar. Şöyle bir dikkat etmemiz lazım. C'de birileri olabilir mi? Buradan göremeyiz yalnız. C'de biri mi var? Bir bomba bırakalım, belki şansla tutar. Tutmadı. C'ye yönelmem lazım. C'de bir şey var mı?
Feindlicher Soldat! Da!
We have lost objective Butter.
Şöyle birini aldık. B gidiyor. Haydi. Haydi haydi. Bak. Bir sıkıyor.
Return to the combat area.
Şöyle alçal. Çık. Hadi bakalım.
Soldat da drüben!
Şurada kardeşim seni gördüm. Yapacak bir şey yok. Sizi de gördüm. Çok kötü yaralandım. Kanat gitti. Bu durumda direkt tamir sol taraf vurduğu için sol tarafa doğru her zaman gider. Bu olay en kötü. Tam böyle alçaldığınızda adam bir vuruyor. Direkt vurduğu zaman kontrolü kaybettiğinizde direkt toslayabiliyorsunuz. En kötüsü o oluyor. Onun en kötü durumu odur. Şurada biri var. Ağaçlara dikkat. Vuramadım. Ulan tank varmış orada. Oo, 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 oo. Dikkat. Biraz gençten alalım. Şöyle dönelim. Ne? Geliyor mu o? Gel.
We have taken objective Butter.
Ya var ya bak o kadar iyi giderken yemin ediyorum geliyor, çıldırıyorum ya. Bir tane adam akıllı insan gelmiyor şu arkama. Bir tane ya. Arkadaş bu nedir ya? Ne güzel uçak kullanıyordum. Bak kaç kaç adam vurmuşum ya. Allah'ım ya Rabbim ne yapsak ya biraz <clears throat> taarruz mu gitsem? Çünkü uçak çok var. Büyük ihtimal uçak vermeyecek.
We have taken objective Charlie.
Yani biraz atla bismillah. Oğlum ne oluyor lan? Dikkat, iki kişi mi aldım ben orada? İki aldım da adamlar. Dikkat lan, burada kesin birileri var da. Ha, pilot. Ulan hiç o değil herhalde. Beni vuran.
We are losing objective Butter.
Lan biri sıkıyor. Nereden sıkıyor? Dikkat. Oo, aşağısı kaynıyor. Aşağısı kaynıyor. Burada kim var? Burada.
Oo aman. Ya. <laughs> Bastırmayla adam bu kadar ayaktayken rahat vurabiliyor ya. Vallahi helal olsun ya. Yemin ediyorum helal olsun ya. Hiçbir şey demiyorum ben bu olaya ya. Bakayım. Neyse, alabileceğimizi alalım. Belki yine <clears throat> bir şeyler alırız. Bitiyor oyun çünkü az kaldı. 970'teyiz. Yeniyoruz zaten. <clears throat>
Feindsoldat in Sicht!
Oo, burada bakalım bakalım ölecek mi? Of, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldık sonunda birini. Bakalım. Başka, başka, başka. Yine aldık. Çok iyi. Gitti ve bitti. Arkadaşlar beni beğenmeyi, abone olmayı ve hype'lamayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Elimden geldiğince cevap veririm. Şimdiden iyi seyirler. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.